Neredeyse şafak vakti, artık gitsem iyi olacak. Eğer bu iş olursa ancak güneş doğarken olur.
İşte yine gidiyor.
Evet ve endişeli görünüyor.
Bir haftadır her sabah böyle gizlice dışarı çıkıyor.
Şirin Baba gizlice çıkmaz gözlüklü. Ama her şekilde onu takip edelim.
Evet, belki de bir yardımımız olur ha.
Bugün o gün olmalı. O gün olması gerekir.
Gelin, bu tarafa gitti.
Birazdan bunu öğreneceğiz. Öyle değil mi Palador?
Sanki o büyük kayayla konuşuyor gibi.
Evet doğru, konuşuyor.
Ben Şirin Baba'nın yaptığı hiçbir şey, hiçbir Şirin'i tuhaf görmemeli. Ben bir kez onun ağlayan bir selviyle neşelenmesini söylediğini duydum.
Bakın kaya neye dönüştü?
Abi canavar!
Ha, dikkat et Şirin Baba, dikkat et!
Oh! Bakın küçük şirinlerim, kendi kendinize sonuç çıkarmayın. Bu Palador'un yüzü çok çok eskiden kaybettiğim bir arkadaşım. Yüzyıllar önce bildiğim sihirlerin çoğunu o bana öğretmişti. Ve şimdi bana önemli bir mesaj vermek için geri geldi.
Çok dikkatli olmalısın benim eski bilge arkadaşım. Bu yolladığım bulmacaya cevap vermen çok önemli. Druidler bu gece ay doğarken dönecek. Bulmacanın cevabı için ışık mihrabını.
Ya Şirin Baba'nın kayalarla konuştuğunu daha önce görmüştüm ama ilk kez olarak kayalar onunla konuşuyor.
Ne demek istiyor Şirin Baba?
Emin değilim Usta Şirin.
Direkt nedir Şirin Baba?
Druid Sakar. Druidler kötü yürekli sihirbazlardır ve çok çok eskiden ormanın sonundaki bir dağda yaşarlardı. Palador ve onun iyi adamlarının ortadan kaybolmasına bu sihirbazlar sebep olmuştur.
Işık mihrabından söz etti.
Evet, bulmacanın cevabı için orayı kazmamızı söyledi.
Dev ağacın düzlüğündeki eski taş mihrap olmalı. Usta ve becerikli, gidin kazma kürek alın. Sizinle orada buluşuruz. Acele edin benim küçük şirinlerim. Bu gece ay çıkmadan esrarı çözmeliyiz.
Sabırlı olun kardeşlerim. Bu gece hepimiz özgür olacağız. Palador'un lanet büyüsünden kurtulacağız. Güçlerimizi tekrar kazanmak için özgür olacağız. Bu gece hakimiyetimizi tekrar kuracağız.
Hı, biz ne arıyoruz acaba Şirin Baba?
Emin değilim Usta Şirin.
Bakın benim fikrime göre o kadar eski bir büyünün artık gücü kalmamıştır ve ben diyorum ki bu ağır işi boş yere yapıyoruz arkadaşlar.
Ben bir şey buldum.
Ama ben yine de daha önce yarılmıştım. Yalnız bir veya iki kez. Tabii bunun aslında üç kez olacak, değil mi? <laughs>
Demek Palador yaptığı büyünün bizi sonsuza kadar o ağacın gövdesinde tutacağını düşünüyor. <laughs> Ve sebebi de benim onu taşa hapsetmem. <laughs> Hiç şakadan anlamıyor. Ama ben ondan daha akıllıyım. Burada kutsal dağımızın tepesinde ben kurtuluşumuzun sırrını saklamıştım. Bize engel olmaya çalışacak her yaratığa lanet olsun.
Gayret, hadi gayret, biraz daha gayret.
Hadi gayret.
Evet, bir zaman kapsülü.
Gayret, gayret, gayret.
Gayret.
Tamam, yavaş.
Böyle iyi küçük şirinlerim. Ve şimdi de kapsülü açalım.
Bununla bunu açabiliriz.
Dur usta, izin ver ben deneyeyim, ben çok güçlüyüm. Tahmin ettiğimden daha güçlü olmalıyım.
Belki de Palador bir sihirbaz olduğundan onun kapsülü yalnız sihirle açılıyordur. Onu köye götürmek zorundayız. Kitaplarıma ihtiyacım var.
Taş parçaları açılın. <laughs> İşte ay taşı tılsım. Palador'un halkım üzerindeki büyüsünü sona erdirecek bir şey. <laughs> Buldum kardeşlerim, ay taşı tılsım. Bu gece ay dağımızın üzerinde yükseldiği zaman tılsımımız ay ışınlarını daha da güçlendirecektir. Ve Palador'un büyüsü bozulacaktır. Biz özgür olacağız kardeşlerim. Güçlerimizi tekrar kazanmak için özgür olacağız. Topraklarda yürümek için özgür olacağız. Yarın bu vakitler orman benim olacak. <laughs> Orman bizim olacak demek istedim tabii. <laughs>
Şirin Baba bunu bir zaman kapsülü olduğunu söylüyor. Eski insanlar içine bir şeyler koyarmış ki gelecektekiler, yani bizler eski günlerde nasıl olduğunu anlayalım.
Aa, acaba içinde ne var dersin?
Bana sorarsan o kadar eski bir şeyin kesinlikle hiçbir değeri olamaz.
Özür dilerim gözlüklü. Bu zaman kapsülü benden daha genç.
Özür dilerim Şirin Baba.
Bir bakalım onu açabilecek miyim? Kapalısın sen ama açıl diyorum ben. Demek ki bu değil. Bunun açması umuduyla, açması ardına kadar umarak açmasını ve bizi de içine almasını.
Hayır, bu da değilmiş Şirin Baba.
Palador kapsülü sihire karşı dayanıklı yapmış olmalı. Böylece sihirbazların sihiri de onu açamaz.
Ama o senin bunu açmanı istemişti Şirin Baba.
Ama bu doğru usta Şirin, burada öyle yazıyor. Aç bu kapsülü Şirin Baba ve engel ol sihirbazın lanetine.
Gerçekten mi? Bu Şirin Baba'nın sembolü mü?
Ha, evet Sakar, ben.
Aa!
Aferin sana Sakar, başardın bu işi.
Başardım mı? O, yani başardım. <laughs>
Ve Aa, içinde ne olduğuna bakın.
Bu çok eski bir ayna ve beni de çirkin gösteriyor.
Bakın eski bir taş balta.
Ha, yalnızca eski değil, kesinlikle çok ilkel.
Ve bak Şirin Baba, bu eski bir taş kitabe. Evet, işte.
Ve üzerine Palador'un bulmacası oyulmuş.
Aa, peki ne diyor Şirin Baba?
Şöyle diyor. Ga, gu, ge, ga, gu, ga, gu.
Ah, doğrusu Palador'un komik yazdığı kesin. <laughs>
Bu bebek konuşması, bulmaca bebek konuşmasıyla yazılmış gibi. Şaşılacak bir şey. Tabii. Palador sihirbazlar kapsülü açmayı başarsa bile onların bunu okumasını istememiştir.
Ama biz nasıl okuyacağız?
<laughs> İçimden bir his bebek Şirin'in yardım edeceğini söylüyor.
Sihirbazların toprakta yürümesine engel olmak için bu bulmacayı çözmelisin Şirin Baba.
Doğru. Sen çok haklıymışsın Şirin Baba.
Kaya arkasında kaya, kaya arasında kaya. Sürünün özgürlüğünü durdura. Bir dal çok zayıf tek başına, gerekli bir deste dal sana.
Yerim ben seni agugugu bugu.
Gelin, sihirbazlar konusunda kitaplarımı incelemeliyiz.
Benim çok şirin bir fikrim var.
Neymiş o Şirineciğim?
Gelecekteki şirinlerin keşfetmesi için biz kendimiz de bir zaman kapsülü yapmalıyız.
Hayır, neden bunu ben düşünemedim?
Ben onu birkaç saat içinde yaparım ya.
Ve hepimiz içine bir şey koyarız.
Bu kesinlikle çok şirin bir fikir. Geleceğe benim ne kadar akıllı olduğumu gösteririz. Yani bizim ne kadar akıllı olduğumuzu...
Bu harika bir fikir.
O halde zaman kaybetmeden yapalım bunu.
Evet, evet, yapalım.
Tabii ya.
Kaya arasında kaya, arasında kaya, sürünün özgürlüğünü durdur. Aa, işte burada. Bulmacaya göre biz 3 kaya arıyoruz. Söz edilen kayalardan birinin Sihirbaz Dağı'ndaki dikili taş olduğuna eminim. İkinci kaya ay taşı tılsımı olmalı. Sihirbazların yaptığı sihirli bir taş. Ama üçüncü kaya ne olabilir? Büyüyü bozacak olan.
Vay vay Şirin Baba, bu sihirbazlar başka türlü bir şey olmalı. Peki ama görünüşleri nasıl? Ay, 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 ay! Bu soruyu sorduğum için pişman olacağımı biliyordum.
Her şekilde karşımızda olanlar işte bunlar.
Peki önce ne yapacağız Şirin Baba?
Hatırlayın, gerekli bir deste dal size. Sen ve Sakar gidin ve bir deste dal toplayın. Bu arada ben üçüncü kayanın ne olduğunu bulmaya çalışacağım.
Biz hemen gidiyoruz Şirin Baba.
Evet evet, gidiyoruz.
Evet bebek, bu gerçekten de karşılaştığım en zor olay. Ah Palador. <laughs> Sihirbazların asla çözememesi için kasıtlı olarak bu bulmacayı son derece güç yapmış. Umarım benim bile çözemeyeceğim kadar güç yapmamıştır. Eğer başaramazsam bizi ne gibi bir felaketin beklediğini kimse bilemez.
Aa, bizim şirin zaman kapsülümüz o kadar şirin olacak ki.
Evet ve 10.000 yıl şirin kalacak. İçine de alet takımlarımı koyacağım ki gelecekte böyle harika bir kapsülü nasıl yaptığımı anlasınlar.
Ama ben de sanat şaheserim Moran'ı koyacağım ki gelecek nesiller bizlerin ne kadar yaratıcı olduğunu anlasınlar.
Aslında ben içine bir ayna koyacaktım ama ne yazık ki gelecek yalnızca kendi yüzünü görecek. Gelecek benim ne kadar yakışıklı olduğumu asla bilemeyecek.
Hey Süslü, benim bir fikrim var. Ben kapsülün içine benim yaptığım senin bir portreni koyacağım.
Benim mi? Bunu düşünmek bile bana gurur veriyor.
Gel hadi dostum, çalışmaya derhal başlamalıyız.
Ama ressam şu anda çok berbat görünüyorum.
Aa, o telaşlanmana gerek yok. Ben seni muhteşem yapacağım.
La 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 la.
Bu akşam için dinlensem iyi olacak kardeşlerim. Nihayetinde biz de gece insanlarıyız, öyle değil mi kardeşlerim?
Şuraya bak, bir sihirbaz.
Ama yükselen ay sihirli tılsımımıza vurduğu zaman hepimiz özgür olacağız. Ay taşı tılsım Palador'un büyüsünü bozduğu zaman bizler ebedi karanlığı yaratacağız. <laughs> Her şekilde gün ışığı çok can sıkıcı. <laughs> Ama bu geceden sonra bir daha yarın olmayacak. Yalnızca ebedi karanlık olacak. Ne kadar da eğlenceli olur değil mi? Evet, ne kadar, ne kadar.
Bu Palador'un bulmacada sözünü ettiği ay taşı tılsımı.
Oo, yapma. Bunu hemen Şirin Baba'ya söylesek iyi olur.
Sakar, kişisel girişim göstermeyi öğrenmelisin.
Öğrenmeli miyim? Peki, ne demek o?
Kişisel girişim şimdi bizim tılsımı almamız ve Şirin Baba'ya götürmemiz demek.
Oh, ben de zaten böyle bir şeyden korkuyordum.
Gel bakalım. Bir, iki, üç.
Oh.
Hadi. Dur. Uyaba. Hadi yürü. Of aman.
Uyuyamayacak kadar heyecanlıyım. Neyse fazla kalmadı. Yakında ay yükselecek ve sihirli tılsım bütün gücünü toplayacak. Ve benim ne? Gitmiş. Ha? Hırsızlar bir iz bırakmış. Benim sihirli bastonum nereye giderse onları takip edecek. Ay taşımı kim almışsa bunu ödeyecek. Hem de pahalıya ödeyecek.
Ben yedek borazanlarımdan birini zaman kapsülüne koyacağım.
İyi bir fikir. Borazanların hepsini koymak daha da iyi bir fikir.
Ben de yedek yastığımı koyacağım.
İşte koydun, hadi git bakayım.
Ben en sevdiğim şiirimi koyuyorum.
Aa, ben bunu koyacağını tahmin ediyordum. Şiirin biraz fazla uzun gibi görünüyor şair.
Her şirin bir eleştirmen ha?
Ben eleştirmiyorum şair Şirin. Yalnız kapsülde yerimiz biraz kısıtlı. Şiirini biraz kısa kesmen gerekiyor.
Ah, peki öyle olsun. Ama bu şekilde ne kafiye olacak ne de mantık.
Ha, bak ne söyleyeceğim Süslü. Büyük bir benzerlik bu, hadi.
Hayır değil. Burnumu çok büyük yapmışsın. Gözlerimin tam rengini verememişsin ve en kötüsü de beni iyi görünen yanımdan yapmamışsın.
Ne yaptın?
Ha, ama yine de eserimin en önemli bölümü burada. Benim imzam işte. Al bakalım. Al hadi.
Hı. Oh hop hop, dur bakalım gözlüklü Şirin. Korkarım yalnızca kitaplarından biri için yer var burada.
Canım bu işler değil ki. Kitaplarımı yer açmak için içindeki her şeyin dışarı çıkarın. Her şirin bilir ki gözlüklü Şirin'in bütün kitapları şirin kültürünün en iyi örneğidir. Doğru değil mi yani?
Büyük saçmalık. Benim sanatım şirin kültürünün kesinlikle en iyi örneğidir.
Hayır, hayır. Şiirler geleceğe bizim hakkımızda bilgi vermenin en iyi örneğidir.
Hayır, benim eserim benim.
Lütfen, lütfen benim küçük şirinlerim, lütfen. Bu kadar tartışma arasında kendi düşüncelerimi duyamıyorum.
Özür dileriz Şirin Baba.
Şirin Baba! Şirin Baba!
Bugün köyde yankı varmış gibi geliyor. Hayır, bunlar sakar ve becerikli.
Bir sihirbazı bulduk ve onun sihirli ay taşını aldık.
Of, of, of. Bir ağaca yaslanmış uyuyordu. Of.
O kadar ağırdı ki getirmeyi başaracağımızı hiç sanmıyordum.
Her ikinizde de gurur duyuyorum. Ha, sanırım bulmacanın o bölümünü çözdüm.
Çözdün mü?
Bana bir deste dal getirdiniz mi?
Ha, tabii getirdik Şirin Baba, işte bak.
Al şunu güçlü Şirin. Şu küçük dalı kırabilir misin?
Tabii hemen kırarım, çat diye kırarım. Hop, 1, 2, 3, çat.
Şimdi bütün desteği birden kırmaya çalış bakayım.
Tabii. Çat, çut. Olmadı. Şirin Baba bu biraz fazla ama.
Bulmacanın demek istediği buydu. Bir dal çok zayıf tek başına. Gerekli bir deste dal size. Aynı bu dallar gibi birlik olarak düşmanı yenersek her sorunu çözebiliriz. Buna birlik denir benim küçük şirinlerim. Biz hepimiz bir destedeki dallar gibiyiz.
Ay böyle konuştuğu zaman ona bayılıyorum.
Yalnızca birlik içinde şirinler hayatta kalabilir.
Evet Şirin Baba.
O halde hemen başlamalıyız çünkü işte sihirbaz geliyor.
Evet. Palador'un eski arkadaşı Şirin Baba'nın ay taşımın çalınmasıyla ilgisi olduğunu tahmin etmem gerekirdi. Şimdi hepiniz bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Anne!
Çabuk benim küçük şirinlerim, çabuk mancınığı getirin.
Becerikli, tılsımı mancınığa yerleştir.
Ama Şirin Baba!
Çabuk, bu bizim tek şansımız. Hadi çabuk ol. Ateş!
Öyle olsun Şirin Baba. Şimdi gitmeli ve tılsımı bulmalıyım. Güçlerimin onunla bağlantılı olduğunu bilmeniz çok acı. Ama ay dolunay olduktan sonra bir saat dolmadan geri geleceğim.
Tehlike çok yakında.
Şirin Baba neden tılsımı ona verdin ama olmaz ki.
Çünkü bize bir faydası olmayacaktı. Yalnızca bulmacadaki üçüncü kayanın bize faydası olacaktır. Sihirbazların kalanlarının kaçmasına engel olan kaya.
Şirin Baba, Palador'un kapsülünde bıraktığı bu ayna kaya hiçbir işe yaramıyor. Beni aynı bir alabalık gibi gösteriyor.
He, belki de aslında bu bir ayna değil. Palador'un zaman kapsülündeki her şey çok ilkel. Sanki onlar Palador'a aynı onun bana bıraktığı gibi bırakılmış gibi. İyi sihirbazlar zamanın başlangıcından beri druidlerle savaşıyor olmalı.
Demek şimdi sen Ayna Kaya'nın druidlerin lanetini durduracağını düşünüyorsun.
Durum öyle gibi görünüyor. Güneşin batmasına fazla zaman kalmadı. Bazı sihirler hazırlamalıyım. Çiftçi, ressam, Şirine. İp olarak kullanmak için biraz sarmaşık toplayın. Usta Şirin, onları kesmek için bir şey bul.
Palador'un baltasıyla bu işi yapabilirim.
Becerikli ve Sakar. Siz bizi sihirbazın meşe ağacına götüreceksiniz. Gözlüklü, sen bebeğe bakacaksın.
Tamam Şirin Baba. Ben bebeğime bakacağım. Ben zekama teklif etmek üzereydim ama hayır. Ay.
Her şey hazır kardeşlerim. Bu gece ayın doğacağının kesin olduğu kadar bizim özgür olacağımız da kesin. Palador ve halkı hala ağaçta hapisken biz ormana hükmedeceğiz. Küçük zavallı mavi bir büyücü bizi durdurmaya çalışıyor ama onun da işi bitirilecektir. <laughs>
Hepiniz ne yapacağınızı biliyorsunuz ama ben onun bütün dikkatini çekene kadar bekleyin.
Ben bebeğe bakacakmışım. Anne saçmalık! Nasıl olur da Şirin Baba, Şirin Krallığı için en büyük tehditte, krallığın en büyük beyni olmadan başa çıkacağını düşünür anlamıyorum.
Hazır ol kötü sihirbaz.
Ne?
Bir sihir savaşı yapmamız için sana meydan okuyorum.
<laughs> Bu benim zevkim olacaktır Şirin Baba. Ve senin de sonun. <laughs>
Uh-oh.
Ay hayır, bakamayacağım.
Sonun için hazır ol Şirin Baba.
Şaşılacak bir şey.
Neredesin sen küçük mavi canavar?
Çabuk, ay yükseliyor.
Ay çabuk ol usta. Şirin Baba kaybediyor. Ay neredeyse tam tepede.
Neler oluyor?
Oh hayır, bir işe yaramadı.
Şirinlerim, anlaşılan ayna kaya üçüncü kaya değilmiş.
İyi bir denemeydi Şirin Baba. Ama korkarım ki bu senin son denemen olacak.
Ay ay ay, bir köpek otu. Çalılığın arkasına saklanmaktan daha iyi bir şey düşünmeliydim.
Kaç Şirin Baba! Küçük mavi kuyruğunu toplayıp kaç! <laughs> Avlaması ısırmasından daha da kötüdür. <laughs>
Cici köpek, hadi git oğlum. Bu sopayı yakalamak istemez misin? Hadi yakala bakayım, hadi.
Demek sen beni yine atlattın Şirin Baba. Ama ben bu işten sıkılmaya başladım. Bu defa ben seni... Nereye gitti bu?
He, Palador'un üçüncü sihirli kayayı zaman kapsülünde bıraktığımdan çok emindim. Eski baltadaki taş, büyüyü durduran sihirli kaya işte o, tabii ki o, tabii ki.
Hayır! Hayır! Oh, hayır! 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 Hayır!
Evet, biz kazandık benim küçük şirinlerim. Kötü sihirbazlar gittiler.
Şükürler olsun ki böyle bir şey ancak 500 yılda bir oluyor.
Bu işi nasıl başardık bilmiyorum.
Birlikte çalışarak başardık usta. Birliktir bizi kurtaran. Her şirin üzerine düşeni yaptı tabii. Ben de aynı şeyi düşünüyorum bebek şirin. <laughs> Haydi eve gidelim.